Evet arkadaşlar, Furkan Hoca Matematik kanalına hepiniz hoş geldiniz. iki bin yirmi altı T Y T yaz kampımız son hızıyla devam ediyor arkadaşlar. Bugün King Yayınları'nın pozitif ve negatif tam sayılar Ö S Y M testi bir ile yolumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Sizden ricam sıfırdan başladığımız için videoları birinci videodan itibaren hiç atlamadan devamlı bir şekilde her gün bir video olacak şekilde benimle birlikte ilerlemeniz, temelinizi biz orta düzeylere doğru çıkartmayı hedefliyoruz. Bu yüzden dikkatle dinleyiniz ve anlamadığınız noktaları lütfen yorumlarda bana belirtiniz arkadaşlar. Şimdi haydi gelin testimize başlayalım arkadaşlar. Ne demiş? A, B, C birer tam sayıdır. İşte burada iki tane eşitlik vermiş. Olduğuna göre ifadelerin hangileri her zaman negatiftir istiyor arkadaşlar. Şimdi benim burada hemen A'nın, B'nin, C'nin işaretlerine karar vermemiz lazım. A çarpı B A'dan küçükmüş, A da sıfırdan küçükmüş. Yani A kesinlikle eksi bir sayı arkadaşlar. Geldim yazdım. B eksi olamaz çünkü B eksi olursa eksi ile eksinin çarpımı artı yapar ve sıfırdan büyük yapacağı için B kesinlikle artıdır bakın. Artı A'mız eksiydi. O zaman C'ye de eksi kaldı ki eksi ile eksinin çarpımı artı yapsın ve sıfırdan büyük bir sayıya ulaşabilelim arkadaşlar. Şimdi geldim hangileri her zaman negatiftir diyordu. Bizden bir kesinlik istiyor bakın. A'mız kesinlikle eksi, C'miz kesinlikle eksi, B'miz artı arkadaşlar. Eksinin eksiyle toplamı eksi, eksinin artıya bölümü eksidir ve bir kesinlikle şıklarımda olmalı. Bakın üçe bakmama gerek bile kalmadı arkadaşlar. İkinci şıkkımız ne demiş? B artı C. B artı C eksi. Artı ile eksinin toplamı arkadaşlar bilemem. Sıfırdan büyük mü gelecek, sıfırdan küçük mü gelecek? Çünkü niye? Mutlak değerce hangisi daha büyük bilmiyoruz. E, A'mız eksiydi. Yine bilemiyorum. O zaman burada bir emin yani kesin bir yanıt da veremeyiz arkadaşlar. O zaman tek kesin olacağımız şey her zaman geçerli. iki Adana'dır arkadaşlar. Sıradaki sorumuz aşağıdaki sayı doğrusu üzerinde A, B ve C tam sayıları gösterilmiştir. Buna göre ifadelerinden aşağıdakilerin hangisinin işareti bilinemez diyor arkadaşlar. Şimdi baktığımızda A negatif, B negatif, C pozitif ve A B'den mutlak değerce büyük bir sayıymış. Mutlak değerce büyük ne demek? Diyelim A eksi üç ise B eksi iki, A eksi beş ise A eksi üç gibi. Şimdi geldiğimizde bunları yerine yazdığımızda arkadaşlar A artı B artı C. Bak şimdi bizden ne istiyor? Hangisinin işareti bilinemez istiyor. Ben şimdi A eksi B eksi C artı. Belki şöyle bir şey olabilir. Burası eksi bir, burası eksi iki veya tam tersi eksi bir, eksi iki, burası artı dört. O zaman cevabım artı bir gelir. Veya burası şöyle de olabilir. Eksi üç, eksi bir, artı bir. Bu sefer de eksi üç olur bakın. İşaretten kesin emin miyim? Değilim. Cevap direkt Adana olarak geldi. Mesela bir örnek olsun diye bir tanesine bakalım. A eksi B eksi, eksi ile eksi çarpımı kesinlikle artı. E, C de kesinlikle artı. Bu işlemin sonucu kesinlikle artı geliyor. C'ye de bakalım. Eksi, burası B de eksi, eksi ile eksi çarpımı artı gelecek. Şimdi burayı yine bilmiyorum mutlak değerce. Ama C kesinlikle artı.
E buradan şu yorumu yapabilirim. Burası eksi gelirse, hatta şunu şöyle biliyorum. A mutlak değerce neydi? Arkadaşlar daha büyüktü. O zaman burasının sonucu kesinlikle hatta eksi gelecek. Eksi ile artının çarpımı kesinlikle eksi gelecek gibi yorumlar yapabiliriz. Dördüncü sorumuz. A B C şehirlerinde C türünden ölçülen hava sıcaklıkları ile ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiş. A şehrindeki hava sıcaklığı B şehrinden daha yüksektir. A şehrinin hava sıcaklığı B şehrinden daha yüksekmiş. B ve C şehirlerinin hava sıcaklıkları çarpımı sıfırdan büyüktür. B ile C'yi çarptığımda sıfırdan büyük geliyormuş. A ve B şehirlerinin hava sıcaklıklarının çarpımı sıfırdan küçüktür. Eşitliklerimi yazdım arkadaşlar. Buna göre A B C şehirlerinde ölçülen hava sıcaklıklarının işaretleri sırasıyla aşağıdakilerden hangisidir demiş. E şimdi geldim bir yorum yapmam lazım yine arkadaşlar. A B'den büyüktü. Şimdi burada A çarpı B sıfırdan küçüktür ya, yani bir tanesinin eksi olması lazım. Ama A eksi olamaz çünkü A daha büyük. Demek ki A artı B eksi arkadaşlar. B eksi ise C ile çarpımı sıfırdan büyük olması için C'nin de eksi olması lazım. Bakın tüm eşitliklerim sağlandı. Bana bu şıkkı hangisi veriyor? C şıkkı artı eksi eksi olarak bulduk arkadaşlar. Beşinci sorumuz. A B C bir tam sayı olduğuna göre A B C işaretlerinin sırasıyla aşağıdakilerden hangisi diye bize sormuş arkadaşlar. Hemen şimdi yine inceleyelim. A çarpı C sıfırdan küçükmüş. Yani o zaman otomatikman ya A ya C eksi gelmesi lazım. Diyelim ki A'mız eksi. O zaman C'nin artı gelmesi lazım. A eksi ise B'nin artı gelmesi lazım. Şimdi geldim A çarpı B bölü C sıfırdan büyükmüş arkadaşlar. A'ya eksi, B'ye artı, C'ye artı demiştik. Şimdi bu düzeyde gittiğimizde bakın burası eksi geliyor. Yani bu ihtimalimiz ortadan ne yaptı? Kalktı arkadaşlar. O zaman hemen geçtik ikinci ihtimale. O zaman A'mız artı olsun, C'miz eksi olsun. A artıysa B eksi. A artı, B eksi, C eksi arkadaşlar. E bakın şimdi artı eksi eksi yaptı. Eksinin eksiye bölümü artı, yani sıfırdan büyüğü verdi. O zaman işaretlerimiz nerede var? Adana şıkkımızda var arkadaşlar. Altıncı sorumuz. X, Y, Z birer tam sayı olduğuna göre X, Y ve Z sayılarının işaretleri sırasıyla aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar bu tür sorularda en güzel yöntem çift kuvvet olanlardan başlamak. Niye? Çünkü çift kuvvetin eksi de olsa artı da olsa sonucunu biliyoruz. Sonuç her zaman pozitif, yani sıfırdan büyük gelecek arkadaşlar. Yani ben burada x yerine ne yazarsam yazayım burası artı gelecek. Artı ile neyi çarparsam sıfırdan küçük gelir? Eksi. O zaman y'den eminim. Y kesinlikle eksi. Eksi ile neyi toplarsam sıfırdan büyük gelir? Artıyı. O zaman z'den de kesinlikle eminim arkadaşlar. Z'miz kesinlikle artı. E şimdi geldik y eksi z artı. O zaman x'e de eksi vermeliyim ki eksi ile eksinin çarpımı artı yapsın ve sıfırdan büyük bir sonuca ulaşalım arkadaşlar. Yani ne oldu? Eksi, eksi, artı bizde istediği sıralamaya göre cevabımız D şıkkı arkadaşlar.
Yedinci sorumuz A B C bir tam sayı olduğuna göre A B C sayıların işaretleri sırasıyla aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş bize arkadaşlar. Şimdi A artı C kare sıfırdan küçükmüş. Şimdi yine aynı mantığı düşünüyorum. C sıfırdan küçük veya büyük olsa karesini aldığımda her türlü pozitif bir şey gelecek zaten. Pozitif bir sayıyla negatif bir sayıyı toplarsam ancak sıfır olur ve negatif sayının mutlak değerce büyük olması lazım. Yani mutlak A büyüktür C'den gelmesi lazım arkadaşlar. Şimdi A'nın işaretinden eminim. A kesinlikle eksi. Bakın şu şıklar gitti. İki şıkkımı ne yaptım? Eledim hemen. A eksi B sıfırdan büyük, B çarpı C de sıfırdan büyükmüş. Şimdi ben A'dan eminim. Geldim A eksi. B'ye ya eksi bir şey yazacağım arkadaşlar. Ve burada eksi ile eksinin çarpımı artı yapacak ve B'nin de mutlak değerinin A'dan büyük olması lazım bu duruma göre. E geldim B eksi ise C'nin de eksi olması lazım. Bu bir ihtimal. O zaman C'miz de eksi geldi. Başka bir ihtimal olabilir mi? A kesinlikle eksi, bunu biliyorum. Eksiye artı bir şey eklersem olur ama önünde eksi var. O zaman, o zaman B kesinlikle eksi. B'miz değişmedi bakın. Diğer ihtimal söz konusu bile olmadı. Cevabımız Edirne olarak geldi arkadaşlar. Sekizinci sorumuz. Aşağıdaki sayı doğrusu üzerinde X, Y ve Z tam sayıları gösterilmiştir. X çarpı Y çarpı Z sıfır olduğuna göre ifadelerinden hangilerinin değeri sıfır olabilir demiş arkadaşlar bize. Şimdi hemen inceleyelim. İşlerinden bir tanesi kesinlikle sıfır ve bunların hepsi bir sayı doğrusu üzerinde arkadaşlar. Nasıl bir işlem yapabiliriz? X artı Y. Diyelim ki X artı Y'ye göre burası sıfır yapıyor bakın birinci ihtimale göre. O zaman bunların ikisi de negatif. İki tane negatif sayının toplamı sıfır yapmaz arkadaşlar. O zaman birinci şıkkımız gitti. Y artı Z sıfır olsa o zaman X sıfır demektir. O zaman bunların ikisi de artıdır. E artı ile artının toplamı artı yapar, yine sıfır yapmaz arkadaşlar. Üçüncü ihtimalimize geçtik. X artı Z demiş. O zaman Y sıfır demektir. O zaman sayılarımızdan biri eksi biri artı, yani topladığımda sıfır değerine ulaşabilirim. O zaman yalnızca üç bizim için doğru seçenektir arkadaşlar. Sıradaki sorumuz A, B, A ve B sıfırdan farklı birer tam sayı olmak üzere A B'den küçük ve B kare küçüktür A demiş. Şimdi hemen düşünüyorum. A B'den küçük ama B'nin karesi de A'nın karesi. O zaman bunlar nasıl sayılar arkadaşlar? Negatif sayılar. Değil mi? Mesela A'mız eksi üç, B'miz eksi iki olsun. Karelerini aldığımızda ne olacak? B eksi ikinin karesi dört, eksi üçün karesi dokuz olacak. Bakın gördünüz mü? Demek ki bunların ikisi de kesinlikle negatif sayılar diyebiliriz. Hangileri kesinlikle doğrudur diyordu. A artı B sıfırdan küçüktür. Kesinlikle doğru. Bunların ikisi de kesinlikle negatif bir sayı arkadaşlar. Ve toplayınca sıfırdan küçük gelir. A çarpı B sıfırdan büyüktür demiş. Şimdi burada bir kesinlikten cayabiliriz. Niye cayabiliriz arkadaşlar? Şimdi evet, eksi iki sayıyı çarptığımda sıfırdan küçük gelebilir. Ama burada şu da var.
Ben burada birine sıfır, birine de eksi sayı diyebilirim. Yine o ihtimalim de geçerli. Mesela bu eksi iki, bu sıfır olsun. Karesini aldığımda bakın yine sıfır küçüktür dört gelecek. O zaman bu ihtimalim söz konusu olamaz. A eksi B sıfırdan küçüktür. E evet. Çıkarttığımda da B mutlak değerde daha küçük. E sıfır olsa da aynı şey geçerli. O zaman kesinlikle arkadaşlar Edirne bir üç bizim için doğru cevaptır. onuncu sorumuz K bir küme olmak üzere ifadesindeki tüm elemanların çarpımına eşitmiş bakın bu sembol. X, Y, Z bir tam sayı olmak üzere A ve B kümeleriyle ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiş. Dikdörtgen içinde A sıfırdan küçükmüş. Bu ne demek arkadaşlar? Tüm elemanların çarpımı sıfırdan küçükmüş. Yani X çarpı Y A kümesindeki elemanlar çünkü. Küçükmüş sıfırdan. B kümesindeki elemanların çarpımı yani Y çarpı Z büyükmüş sıfırdan. A birleşim B dediği de neymiş arkadaşlar? Sıfırdan küçükmüş. Yani X çarpı Y çarpı Z küçüktür sıfırdan. Geldim buradan benden sırasıyla işaretlerini istemiş. Şimdi X çarpı Y sıfırdan küçük, Y çarpı Z sıfırdan büyük. Dedim ki ortak olan ikisinde de Y var. Y artı olsa Z'nin de artı olması lazım. O zaman X'in eksi olması lazım. X eksi ise Y artı Z artı demiştik. Bakın tüm eşitliklerim sağlandı. Bana bunu hangi şık veriyor arkadaşlar? Bursa şıkkı eksi artı artı geliyor cevabımız. Arkadaşlar on birinci soruyla devam ediyoruz. A B C birer tam sayı olmak üzere yukarıdaki çarpma tablosu ile ilgili x çarpı y sıfırdan küçük, x çarpı z sıfırdan büyük eşitsizlikleri verilmiş. Buna göre hangisi her zaman negatif bir sayıdır diye bize soruyor. X dediğimiz şey ne arkadaşlar? A çarpı B. Y dediğimiz şey ne? B çarpı C. Bunu düzenlersek B kare çarpı A C gelir. Bu da küçükmüş sıfırdan arkadaşlar. X dediğimiz şey A çarpı B demekti. Z dediğimiz şeye bakarsak arkadaşlar A çarpı C yapıyor. Yine bunu düzenlersek A kare çarpı B çarpı C küçüktür sıfır eşitliğine ulaşıyoruz. Şimdi baktığımızda ben B yerine ne yazarsam yazayım karesini aldığım için artı olacak arkadaşlar. Yani şurada şu an B'nin hakkında net bir fikrim yok. Diyelim ki A eksi ise C'nin artı olması lazım. Şimdi geldim bakın aynı düzeni burada yapıyorum. Ben B'yi artı kabul ettim yukarıda. E, A'nın karesini alacağım için ne yazarsam yazayım A yerine zaten. Bakın A'ya eksi yazmıştık ama eksinin karesi artı yapacak. O zaman C'nin otomatikman eksi olması lazım. Ha dedim o zaman burada şöyle bir sıkıntı var. Ben yukarıda C'ye artı demiştim. Buranın sıfırdan küçük gelmesi lazım. Demek ki bu durum bizim için şu denklemimizi sağlamadı. C'ye eksi dediğimde arkadaşlar veya B'ye hatta eksi diyelim şurada. Öyle bir düzenleme yapalım. C'miz yine artı kalsın. Burada B'ye eksi diyelim. Çünkü eksinin karesi artı yapacağı için burası yine pozitif olacak. B'miz eksi oldu. Bakın bir durumumuz bu. Başka bir durum söz konusu olabilir mi? Şimdi ben burada B'ye artı dedim. Şimdi ikinci durum olarak değerlendirelim. C'ye burada artı demiştik ya. C'ye burada eksi diyelim. A'ya burada artı diyelim. Şimdi bakalım ne oluyor? E burası zaten artı yapacak. B'miz artı dedik. O zaman C'miz eksi. Bakın iki farklı durum söz konusu. Şimdi bu iki durumu da şıklarda yerine koyalım.
A artı B artı C. Hangi duruma bakarsanız bakın işin içinde bir tane negatif var ama hangisi mutlak değerce daha büyük olduğunu bilmediğimiz için gitti. Her zaman negatif diyor. Şimdi ilk maviyle yazdığımız durumu incelersek arkadaşlar bakın. A'mız eksi, B'miz eksi, C'miz artı. E bunun sonucu artı gelir. Bak her zaman sağlamadı. C şıkkına geldik. İlk yazdığımız durum A eksi, B artı C, eksi ile artının toplamı eksi de gelebilir değil mi? Mutlak değerce hangisi daha büyük bilmiyorum çünkü. B'miz neydi? A eksi artı. Tamam. Buraya yazdık. Eksi yazdık arkadaşlar. Eksi ile eksinin çarpımı artı olur. Eksi ile artının çarpımı eksi geldi bakın. Geldik diğer ihtimalimize sarıyla yazdığımız. A'mız artı, B'miz artı, C'miz eksi. Artı ile eksinin toplamına eksi dedik. Artı ile eksinin çarpımı eksi geldi. Yani cevabımız her iki durumda da negatif sonucuna arkadaşlar ulaşabildik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Lütfen abone olup videoya like atmayı unutmayalım. Desteğiniz benim için çok önemli. Kendinize iyi bakın.